Yemesen ne olur? İçmesen ne olur? O rüşveti almasan ne olur? Faize bulaşmasan ne olur? Ömür boyu kirada kalsan ne olur? Çakacaklar seni. Kendine ait özel evin olacak tek kişi. Sabret. Seninle bir evin olacak. Sabret. Risk imzalama. Kendi geleceğini karartma. Sıkıntıya evet deme. Gönüllü harama düşme bak bugün. Gönüllü isyan var. Gönüllü ibadeti terk etme var. Gönüllü Allah'ın kitabına uzanmayan el var. Eskiden kitaba uzanan eller kırılıyordu. Eskiden Kur'an bulamıyordu insanlar. Köyde bir tek Kur'an var. O Kur'an dönüşümle okunuyor. Şimdi Mehmet amcanın evinde herkes toplanıyor eve, amanın Kur'an var bugün. Eksik fazla o günkü insanlar cahil bırakılmışlar. Okuyorlar, dualar ediyorlar, ağlaşıyorlar. Nöbetleşe bayram oluyordu evde Kur'an olması. Senin evde Kur'an'ın varlığı ve yokluğu belli değil. Allah beni de seni de affetsin.